Bunu yapamaz. Hayvana yapılan vahşet, insana yapılan vahşetin ilk adımıdır. İkincisi insandır.
Hayvanseverler yaşananlara tepkiliydi. Hayvanları Koruma Derneği 2. Başkanı Haydar Özkan, olay yerinde yaptığı açıklamada hayvan katları üzerinden toplumsal kaos çıkarılmak istendiğini söyledi.
2 gün önce İstanbul'da aynı vahşet yaşandı. Hayvanlar üzerinden ülkede kaos çıkartmak isteyenlerin bir an önce Sayın İçişleri Bakanı tarafından talimatla bunların tek tek tespit edilip durdurulmasını istiyoruz.
Başları ve patileri kesik 6 yavru.
Efendim 25 yaşındaki Dilara Karmaz Esenyurt'ta yaşadığı rezidansta feci şekilde can verdi.
Başları ve patileri kesik 6 yavru katledilmiş.
Karmaz rezidans 30.
Şimdi haberlerde dinledim.
Katındaki dairesinden düşerek hayatını kaybetti.
Televizyonum da bozuldu ya. Böyle şey yapıyor.
Genç kadının ölüm ölümüyle ilgili başlatılan soruşturmada bir arkadaşının canını aldığı iddiaya göre Dilara Karmaz ölmeden hemen önce kardeşiyle sosyal medyada canlı yayın yüzünden tartışmış.
Böyle haberler duyuyoruz, olmuyor. Sayın Cumhurbaşkanım, seçimleriniz hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hayırlı günler olsun. Allah görevinizde başarılar versin. Türkiye'de her şeyi yapıyorsunuz. Lütfen şu kediler için de kedi barınakları kurun.
Kaza mı, intihar mı?
Belediyeler çöp altlarına mama kapları çivilesin ikili olacak şekilde.
Etmeyi dedirten olay İstanbul Esenyurt'ta dün gece saatlerinde yaşandı.
Çünkü olmuyor. Hayvanların su kabı yok, mama kabı yok.
Sitede yaşayanlar bir kişinin düştüğünü fark edince hemen polise haber verdi.
Olmuyor. Hayvanlarımız az susuz kalıyor. Doğuruyorlar.
Ekipler kısa sürede olay yerine geldi.
Belediyeler hayvanlarımızı kısırlaştırsın, mama kapları çivilesin.
Yapılan incelemeler sonucu hayatını kaybeden kişinin 24 yaşındaki Dilara Karmaz isimli kadın olduğu belirlendi.
Sokaklarda hayvanlar aç susuz kalıyor. Olmuyor. Mamalara zam gelmesin lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum ve bu hayvan öldürenlere, katliam yapanlara da lütfen hapis cezası gelsin.
Karmaz rezidansın katındaki dairesinden düşerek can verdi.
CezaAlsinlar. Para cezası olarak kalmasın. Artık bıktık. Ben sokak hayvanlarını besliyorum. Böyle çok hasta hayvan görüyorum. Yerlere mama koymayınız. Kap içinde koyunuz. Temiz yerlere koyunuz. Karton üstünde koyunuz. Kağıt üstünde koyunuz. Bir poşet üstünde koyunuz. Kap bulamıyorsanız veya evinizden bir kap alınız veya bakkaldan alınız veya pastaneden alınız. Boş kap verirler. Boş kapın içine ayrı bir kapta su koyunuz. Ayrı bir kapta mama koyunuz. Yerlere koymayınız, hayvanlar enfeksiyon kapıyor. Olmuyor. Bu hayvan öldürenlere de ceza gelsin, hapis cezası gelsin. En ağır hapis cezası gelsin. Onlar bize emanet edilen canlı varlıklar, can dostlarımız. Ağızları var, dilleri yok ve en, en, en günah şey de hayvan öldürmek. İki tane hayvan düşmanı komşu yüzünden ben apartmanda çok huzursuz oldum. Ev bakıyorum, bütçem uygun bulamıyorum. Bu ev kiraları da azalsın lütfen. Bulduğum evlerde daha boşalmadı. Ne yapacağım şaşırdım. Böyle oluyor hayvanlara böyle, nasıl ya? 3 yavrulık yavruya nasıl bir taş kalplilik bu, böyle zarar veriyorsunuz ya. Elleriniz kırılsın, bin beter olun. Aynısı da size Allah yapsın. Şu Ramazan'da nasıl yapıyorsunuz? Nasıl vicdansızlıktır bu ya? Bunu yapan insan bin beter olsun ve o hayvanlar ölünce hayvanlar hesap soracak. Bunları unutuyorsunuz. Bunları yapmayınız. Hayvanları ezmeyiniz. İki tane kedim komşu istemiyor diye, komşu rahat etsin diye sokağa saldım. 5 yıllık kedim 5 gün yaşayamadı, ezildi öldü. Yeter artık. Yeter artık, bu hayvanlara zulüm bitsin. Bu depremler, yangınlar, felaketler oldu.
Bir sürü insan öldü. Koronavirüs oldu. Artık akıllanın ya. Yapmayın bunu ya. Neden? Hayvanlardan ne istiyorsunuz ya? Gücünüz onlara mı yetiyor? Nedir bu ya zalimlik? Nedir bu vicdansızlık hem de Ramazan ayında? Nasıl bir Müslümanlık? Nasıl bir Müslüman? Türkiye'deyiz biz. Ben anlam veremiyorum ya. Hayvan düşmanlarına lanet olsun. Bin beter olsunlar inşallah. Daha da Allah'a havale ediyorum. Allah ıslah etsin o taş kalplerine merhamet, insaf eylesin ya Rabbim. Nasıl sinir oldum ya. Üzülüyorum. Benim de kedilerim böyle iki tane hayvan düşmanı komşu yüzünden öldü. İki tanesini araba ezdi. Kedi doğurmuştu işte. 5 tane doğurmuştu. İste artık yani. 65, 85 milyonun 65-70 milyonu Türkiye'de kedi besliyor. Bir benim kedimi çok gördüler. Şimdi haberlerde duyuyorum, üzülüyorum. Ben hayvansever olarak buna karşıyım. İlgili yerlere duyuruyorum. Lütfen cezaları verilsin ve belediyelerde lütfen mama kapları çivilesin çöp altlarına ve böyle arada bir mama dağıtsınlar ve mamalara da zam gelmesin Sayın Cumhurbaşkanım. Ve maaşı kiralık evlerinde kirası azıcık azalsın artık. Yeter, bulamıyoruz kiralık ev. Bir hayvanımız var diye evden çıkarılıyoruz. Böyle olmuyor. Bir kedimle iki yavrusu kaldı yani. Onlara da böyle üst komşum zarar veriyor. Huzursuz ediyor. Taş toprak atıyor. Olmuyor. Yani bir insanın gerçekten ya böyle hayvan sevmeyen insan da sevmez. Hayvan sevmeyenin toplumda yeri yok. Yeri olamaz yani. Dinimizce de günah. Yeter artık hayvanla uğraşmayın ya. Hayvanlarla uğraşmayın ya. Hayvanlara biraz mama versiniz. Ne ellerinize mi yapışır? Biraz sevap işleyin ya. Şu tehlikeler olmasın artık ya. Ölümlü dünyadayız. Onlar da bir can. Nasıl evinizden bir can gidiyorsa onları da öyle düşünün. O öldüren kimse, o haberlerde yer alanlar veya öldürenler veya hızla ezip gidenlere lütfen ceza verilsin. Bunu Cumhurbaşkanımıza duyuruyorum. Teşekkür ederim. İlgili yetkili makamlarda ve Türkiye'de her ilde ayrı ayrı bölgelerde bir kedi barınağı kurulsun. Türkiye'de her şey yapılıyor. Bir kedi barınağı kurulmadı, artık kurulsun. Bunu çok istiyoruz bir hayvansever olarak, hayvan yetiştiren insan olarak, sokak hayvanlarını besleyen insan olarak. Bunu çok istiyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tüm sevdiklerime, tüm hayvansever dostlarıma selamlar olsun. Teşekkür ediyorum. Moralim bozuldu ya. Şu hayvanım yazık. Sokağa saldım komşu istemiyor diye. Dışarıdaki hayvanlar bunu taciz etmiş. Hayvan yatıyor, yemiyor, içmiyor. Yani veterinerler de fazla istiyor. Olmuyor. Biraz bir iki gün yedi yani. 2 yıllık kedim şey oldu. Kızım benim, ne yapıyorsun annem? Annem benim. Hasta hayvan böyle kiloluydu, zayıfladı.
Otların arasında buldum ya. Dışarıya saldım, dışarıda besleyeyim dedim. Otların arasında buldum. Ha, bu da bir örneği yani. Olmuyor. Evde istemiyorlar diye sokağa salıyorum. Sokakta yaşayamıyor ev kedileri. E kızım tamam. Pamuk. Pamuk benim annem benim. Korkma. Hayvan korkmuş, ürküyor, yemiyor, içmiyor, zayıflamış, kemikleri çıkmış. Bacağı topallıyor. Bekliyorum işte Berti böyle. Bugün biraz yedi içti. Yemeseydi etmeseydi veterinere götürecektim. Yani yetmiyor. Aylıklarımız da azalıyoruz. Yani ölüm maaşı alanlar da fazla alsın. Bayram parasını bile az verdiler ama teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımıza. Allah razı olsun gene de. Kapattım ben.